Abim öncelikle tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerim herkese selam olsun. Mardin cezaevinden tüm oyun kuşu sever abilerime selam olsun. Abi bugün çok güzel bir yerdeyiz. Tabi yalnız bu abimiz kendisini kamera karşısına göstermek istemiyor. Ben de öyle yeri, etrafı size çekeyim. Kuşların bir kısmından ufak olan gençleri ona bıraktık. Yetişmiş olan yola dayanır kuşları da biz kendimiz seçip ayırdık, geldik. Böyle iki tane de kümesi var. Şimdi ben öyle içeride bize ayırdığımız kuşları abi kardeşlerime göstermek istiyorum.
Kimliğimi gösterdim. Dedi Allah için bana bana Dedi beyazları bana ver.
Abi ben geldim. Şimdi bunlar kendimize ayırdığımız kuşlardır. Bizi bir abimiz buraya yönlendirdi. Ben telefonla konuştum. İsterseniz telefonla da şimdi de arayabilirim. Dedi diğer renkli kuşları alabilirsen ama beyazları dedi canını verse almazsın. Ama biz abimizi ikna ettik. Sağ olsun o da bizi kırmadı. Bu beyazları bize layık gördü. Şimdi biz sözü yorumu ona bırakak, babaya bırakak.
Maşallah yani Allah ısrar etsin. Adamın kuşları da harbi beyazları böyle ayrı bir efsane, ayrı bir güzeldirler. Maşallah. Bunlar dedi Şeyh Nezir'den kalmışlar ha.
Diyor nedir kuşlar ha?
Şeyh Nezir'den öyle kalma kuşlardır. Ee, baba sen bu kuşları mesela uçurmuşsan, zaten içinde mesela sökük olanlar var. Sen yeni cezaevinden çıkmışsan, doğrudur.
Doğru.
Evet. Bu sen cezaevine girmeden sen bu kuşları uçuruyordun. Bu kuşlar mesela kaç metre yapıyorlar, kaç takla yapıyorlar, kaç saat uçuyorlar.
Bol, bol takla çıkıyorlar.
Bol takla.
Ha, bir başını bitiriyor, ikinci başı devam ediyor.
İki kademe oluyor.
Ha, iki kademe vuruyor.
Bir seferini bitiriyor, tam bırakacağı gibi oluyor, üstüne bir daha asılıyor.
İkinci iki ha ha bir de çok çok uzak dolaşıyor.
Biz eskiden çok uzak dolaşıyor.
Ha.
Takla oranları mesela ortalama 5-6
Beş, on, on, dokuz, ona kadar da çıkıyor. Ha, ha.
9-10'a kadar da 9-10 taklaya kadar da gidiyorlar.
Yeni söküldüğü zaman 20'ye de çıkıyor. Yeni söküldüğü zaman.
Ee, ortalama metre, metrajları 15-20 metre var mı?
Yavaş yavaş 20'ye de çıkıyor. 20 metre nedir abi?
He?
20 metre nedir?
20 metre nedir?
Nedir bu?
Peki kaç metre gidiyor bunlar?
Bir apartman kaç ne kadardır?
Bir apartman 25 metre, 20 metre, 30 metre.
30 metreye kadar çıkıyor yani.
30 metreye kadar rahat çıkıyor diyorsun.
Ha. Ha.
Peki sefer sayıları abi?
38-10 taklayla.
Sefer sayıları 15, 16, 17'ye kadar çıkmış saymışız yani.
15, 16, 17 sefer arası çalışırlar.
He, he.
Kimi gün 15 sefer yapar, kimi gün 17 sefer yapar.
O, he, oturduğu zaman da tam öyle taklayla iniyor.
Bu baba erkekti.
He. 10 yaşındadır şu anda.
Damızlığın değil. Evet. Bu kendine bana kalsın dediğim büyük erkek.
Ha, büyük erkek.
Doğrudur.
Onu sen kendine bırak. Onun bir de dişisini bak orada dişisi.
Dişi hemen yanındakidir.
He. Zaten orada onu bulacak.
Onları yakala.
He.
Evet.
Ben erkeği tanıyorum.
Dişi.
Dişini.
Sen orada şey yap, belki bu o olmayabilir.
Abi yo yo. Abi orta kuyruğunu yapayım buna sebatten yan yanadır.
Tamam.
Yani Allah ısrar etsin. Dişi de şey buldu maşallah ne kadar güzeldir.
Ama beyazları hepsi birbirinden güzeldir.
Evet.
O abime de söyleyeyim bak.
Şuradaki erkeği de tutabilirsin.
Evet. Maşallah. Sedef gibidirler.
Görüyorsun.
Öyle tüyleri çok güzel olur maşallah.
Bu erkeğin perçem bıyığı biraz da bizim kuşları değil anımsatıyor.
Evet ben, ben beyazlara benziyor.
Aynen.
Onun için özellikle zaten seçtim.
Kimse bu kümese daha gelmemiş.
Arkadaşlar bak. Kimse zaten kümese adı girmemiş. Ve ben de bu kümese girdim. İlami Baba hepsini kendime göre seçtim değil mi?
Ha, ha vallahi. Ben seni kırmadım dedim o kadar yol gelmişsin ha.
Sen beni kırmadın. Gençleri hepsini sen bıraktın.
Ha. Yok onları uçurtacağım zaten istiyordum beni.
Ha, onlar, onları sen kendine uçurursan, al bu büyük olanları Allah ısrar etsin.
Ha. Sağ ol.
10 takım kuştur. Ağırlığımız beyazdır. Bu kuşlarımızı götüreceğiz. Eşe dosta, eş dost elə kendine xeyir görsün elə Mardin'in eski kağıt mavi dediğimiz beneklilerden, kemerlilerden.
Bak parçaya bak.
Elə kuşlarımız maşallah elə seçmece, belə güzel kuşlardır. Tüm camia şimdiden hayırlı olsun diyeyim. Ak kuşlarımı yakalayayım.
Öyle bir bu Yakup.
Evet, e, şeydir, sen bana mesela içinde sökük olanlar vardı. Ben sökük olanları tanımıyorum.
Ya abi şimdi sana abime bir şey söyleyeyim. Ayaklarından onları tanıyorum.
Ayaklarından tanıyorsun.
He.
Tamam, o da zaten yeni cezaevinden çıkmış. Ha bu beyaz erkeği bırakalım.
Bak bu sökük, bak içeri.
Ha bu içeri de.
He. O sökük.
Tamam.
Ya hepsi sökük uçar mesela bu uçuyor.
Bu uçuyor.
He.
Evet. Mesela ayağında siyah boncuk
Ayağında siyah boncuk var.
Bırak, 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 bırak.
var. Evet. Bu söküktür bellidir.
Bellidir.
Tamam bu bellidir.
Ayağında siyah boncuk var.
Mavi sökük.
Ama bu mavi değil.
Ha, o da sökük.
Ha dışarıda teprendi onu ben
He.
Onu gördüm.
gördüm.
İki üç gündür duruşur düzelir.
Beyazı tanıyayım istedim. Eyvallah. Bismillah. Zaten şimdi ben bunları dernekten yanına bırakacağız.
Şimdi sen benim dediğimi yaparsan beyazları satma.
Evet. Bu makat.
Bir hafta, on gün, bir ay bırak.
Evet.
Ondan sonra uçur.
Uçtayım.
Ha, uçur, çifti 10 bin liradan aşağı vermeyeceksin.
Evet. Tamam. Maşallah.
Yani yazıktır onlara.
Bu o senin ayırdığın dişidir değil mi? Diğer taraftakidir.
Ha, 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 odur. Ha.
Bu sökük değildi.
Ha, o sökük değil.
Bunun bir tane erkeği vardı boncuklu.
Erkeği bak bu.
Abudur bak onda da
Abudur.
Ha.
kırmızı mavi boncuk var.
He he.
O sökük.
Abu söküktü.
Ha.
Evet. Bu söküktür.
Arkasıdır.
Tamam. Abi ikisi zaten ayaklarında siyah boncuk var.
Ha, bellidir.
Şey kırmızı. Kırmızı mavi.
Evet tamam.
Kırmızı mavi.
Kırmızı mavi. Bunları ile tanıyalım. Bunları sağlamıştık.
Ha, saklamıştık
Yine
Orayı da gizli kümesten burada
buldum. Buldum.
yine bunları
getirdi.
Yok Allah bak.
da bulduk.
Bu onun yavrusuydu. Hani nereye gitti? Sen benim resmimi çekme. Aldın mı onu?
Ama erkek sonra almışım.
Dur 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 dur.
Dur ben yakalarken sen tanırsın.
Bak bu o beyazın yavrusuydu.
Bu dumanlı beyaz yavrusudur.
He he. Babaları da buydu hani?
He.
Hani babaları?
Bak bu dumanlı beyaz yavrusuymuş ha.
Bak babaları burada. Yok bu değil, kardeşleri gibidir.
He. He bu çakmaklı.
Aynısı bir çakmaklı da olacaktı.
Tamam tamam tamam.
He, bir de çakmaklı var.
Ha buradadır burada.
He, o mu? Yok o değil.
Yok bu değil. Bu yere girmiş, onu şimdi çıkaracağız. Bu yakışıklı bir tane güzel bir çakmaklı
He he.
Ee, aynı ben abinin kopyası.
erkek var. He, onun büyüğüdür.
Onun, ha onun büyüğü.
Aynen, aynen.
Babaları oydu. Bunlar ikisi kardeşti.
Evet.
Kesin teneke meneke içindedir.
Tamam. Dur dur. Ama bu ikisi o böyle zaten takımdı.
Evet.
He.
Evet.
Evet. Evet, evet, evet. Zaten ama bu dumanlıları böyle takımdı. Bu dumanlar zaten böyle takımdı maşallah. Evet.
Şu zaten birbirlerinin akrabalarıdır.
Aynen. Hani kime değil. Allah ısrar etsin mavi dişi yılandır ha, yılandır ha.
Bu da hazır. Bu da hazır.
Dişidir değil o.
Evet, dişimiz de öyle yılandır, erkek de öyle yeni başlamış bir erkektir.
Erkeği de sökük oynudur.
Maşallah.
Lastik gibi bir kuştur ya.
Kuşlara eller değmemiş. Bu hayvan söküktür.
Söküktür sökük.
Ben yok ben dışarıda gördüm. Tamam şimdi. Böyle güzel mavi sineklilerimiz.
Şükür.
Evet. Bu baba beyazla bunun dişisi abuydu herhalde.
O bir tane biraz bu ne ya?
Baba sen beyaz kaç tane atmışsın? Dört tane attın.
Ha bak bak.
Abi ikisi hazır takım bu.
Ha bak şu babaları bu.
He baba beyaz burada.
Ha.
Yani baba çamali burada.
Bak dişi oraya kaçmıştı ya.
Aradığımız çamali erkek buradadır.
Buradadır. Hele onu bir yere bıraksana baba.
Evet. Böyle maşallah.
O da sökük hazır ha.
Evet. Büyük bir erkektir.
Bellidir onda da beyaz kanı var, ha, nişanı var. O şekeri de yakala tektir.
Evet. Evet, şekerimiz çok güzeldir. Şekerimizin teki yoktur.
Arkaları
Ona artık
Bu
görüyor musun?
ya bir beyaz ya da başka bir dişi ayarlayacağız.
artık 20 tanedir zaten dişi erkek bırakmışım.
Hele onu elinde öyle tutsana.
Dişi erkektirler. Bir tane dişi ana bırakacağız artık.
Tamam.
Emeğine sağlık olsun.
Burası yeter. Onları da artık diğer kupaya bırakalım.
Tamam.
Bu kartona bırak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha bunlar en büyük anaçlardır. Bunları zaten babayı tanıyorum. Dişi de ayakları biraz boldur.
Abi kümese bıraktığı zaman zaten onlar birbirini
Ee, dernekte de biz
He ben şimdi onları dernekte bırakırım. Onlar yan yana giderler.
o erkekle o arkadaki dişiydi.
Ha bu, ha bu peşinlidir.
Maşallah valla beyazlar. Tüyleri çok güzeldir. Pamuk gibi bir tüy yapıları var. Daha ellenmemiş.
Ne güzel yan yana da duruyorlar.
Zaten Bir tane beyaz dişi kalıyor, o da şekeri erkeğe kalıyor.
Tamam o zaman bir şekeri bir beyaz eşleriz.
Evet.
Tenekeleri de ara abi sen şey.
Abi kuşlarımız toplamda 10 takımdır.
Evet abi.
Vallahi seçip aldık.
Mazotçu.
Bak bu da söküyor.
Abi bir tane de orada kalmış.
Ha bir tane oradadır. Bir tane oradadır. Ha bu da söküyor.
Dur bakayım abi. Benim şeyim benim üstüme gelmesin sonra beni yarama değil mi?
Aynen abi. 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 2, 4, 5, 7,
20 tane olması lazım.
Şimdi sayarız biz gider baba.
20 tane olması lazım.
20 tanedir.
Ne bir tanedir?
Evet, tamam.
Bu hani kafa veriyor.
Tamamdır.
Bak iyi abi.
İlhami Baba, emeğine, yüreğine sağlık olsun. Yani diysen kuşlarımız ortalama 2 saat, bir buçuk saat gezerler.
Doğrudur abi.
8, 7, 10 takla arası yaparlar. Bazıları çekimini bitirip çekimin üzerine bir çekim daha bırakıyor diyorsun.
Ha. Evet.
Eyvallah emeğine sağlık olsun diyem 15-20 metre diyor 15-20 metre
Bir metre nedir?
Nedir ha ayıptır.
bir ayıp değil ya. Bir ayıp.
15 metre nedir nedir?
Bir ayıptır he.
Ben öyle kafasını kesip atıyorum.
Evet.
Ee,
Bizim için 15-20 metre kuş sağlam oynasın, güzel oynasın bize yeterdir.
O işte.
o Şeyh Nazir amcayı da
O emeğine de sağlık olsun. Kuşlarımız Şeyh Nezir amcanın kuşlarıdır. Burada cezaevinde müdür mü diyor?
Müdür.
Cezaevi müdürüdür. Onun eski kuşlarındandır. Zaten cezaevi hemen karşımızdır. O da onun komşusudur. Uzun zamandan beridir. Kaç, kaç yıldır abi?
Bu kuş. İşte 20-25 senedir yanındadır.
20-25 senedir senin yanındadırlar.
Evet. Evet.
Sadece 20-25 senedir onun yanındadır. Bugün cumadır. Allah şahittir. Adamlar dedi siz bu kümesten beyaz alamazsınız. Ve geldik
Şöyle.
aldık.
ağırlık beyazları aldık.
Ağırlık.
Öyle dedikleri için ağırlık beyazları aldık. Zaten kuşların çoğu birbirlerine akrabalarıdır. Gökler belki farklı olabilir.
Evet.
Evet. Beyazlar zaten bir, bir soydurlar. Sadece beyazlardan ona genç olanları bıraktık kendine yine uçursun, yine çoğalsın, yine çoğaldığı zaman yine beni çağırsın.
Gel.
Allah'ın izniyle yine ben geleceğim. Allah abi kardeşlerim bir hayırlı görsün.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ha, kuşları Allah var ben beğenmişim. O ben de Allah'ın izniyle beğendiğim kuşu tüm dostlarım da beğenir diyeyim. Selametle kalın inşallah.
Sağ ol. Seni kırmadım Allah. Ne istediysen verdin.
Eyvallah. Eyvallah baba.